Vallahi Pakize'den bir türlü kopamıyoruz. 4 kitap attı. Ne bekliyorsun kitapta?
Ay süper.
En sevdiğim.
En sevdiğim. Ya A gelecek ya K gelecek.
Elindeki bayraklarımıza bakın. Birazdan pasta keseceğiz.
Azerbaycan bayrağı da olsaydı ne güzel olurdu ama.
Tamam zaten kardeş devlet.
Bir millet, iki devlet. Kardeş, kardeş ülke.
Üç devlet artık. Aynen öyle.
Bizi sevmeyen ölsün. Diyeceğim de korkuyorum yeryüzünde kimse kalmaz.
Aynen öyle. <laughs> Bizi seven yok.
Bizi sevmeyen ölsün. Gebersin düşmanlarımız patlasın.
Sen bunları mı seviyorsun? Evet. CLOVER'da ha?
En güzeli bunlar ya. Şu 398 atabilir.
Burası dolu mu?
Yo, boş oynayabilirsiniz onu.
Hadi.
Şurası rezerve
Yes be.
Oh, bir daha verdi içinde. Vallahi Pakize seni bırakıp gidemeyeceğiz bize. Bayraklar da uğur getirdi.
Aynen. Nerede yedin dolarları? Söyle, söyle. Nerede yedin euroları? Söyle, söyle. Hadi bir kitap daha.
Tam senlik parça. Neyse mazluma söyleriz gönderir ya.
Ay.
Ama bitmesin de söylemeyelim de, değil mi?
Aynen aynen. Ayıptır ya. Yazık günah ya.
Adam o yüzden seni gönderdi buraya. Git başımdan da biraz toparlayayım kendimi.
Aynen aynen.
Sana söyleyeyim mi? Kendini hem ekonomik hem de zihnen toparlaması herhalde bir 6 ay sürer onun.
Yok ya.
6 ay kalırsın sen burada.
O toparlar.
Hadi. Hadi. Evet,
Değerli misafirlerimiz,
bizim 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlamalarımıza başlıyor.
herkese iyi eğlenceler, bol şanslar dilerim. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun.
Herkes de bayraklar.
Herkesi buraya davet ediyorum.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar.
Bütün misafirlerimizi buraya davet ediyorum.
Salonu görmeniz lazım. Yani burası şu anda yıkılıyor.
Sırmalar saçar.
Pakize otomatiğe al da oynasın bari.
Güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar.
Evet, bütün misafirlerimizi buraya davet ediyorum.
Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Ve salonu hepinizle bu güzelliği paylaşmak benim için ayrı bir zevk. İçerisi şu an yıkılıyor.
Bayrakları görelim, bayrakları.
Aferin Pakize, aferin sana.
Aferin sana.
İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. Şehit olanları deftere yazdım. Şehit olanları deftere yazdım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa.
Yıllarca unutulmayacak bir güne imza atıyorum. Benim için inanılmaz bir gurur vesilesi oldu.
Milli mücadeleye destek olmak için canı pahasına savaşan Karakol Cemiyeti'nden Yenibahçeli Şükrü'ye, Hamza grubundan Yüzbaşı Seyfettin'e, Mim Mim grubundan Topkapılı Mehmet Canbaz'a selam olsun. İmalat-ı Harbiye'den Eyüp Bey'e, Berzenci grubundan Ahmet Berzenci'ye, Ferhat grubundan Mustafa İzzet'e selam olsun. Kuvacı kahramanlar Yahya Kaptan'a, Ali Çetinkaya'ya, Şahin Bey'e, Sütçü İmam'a ve Ahmet Hulusi Efendi'ye selam olsun.
Yayını kapatmak istemiyorum.
Kadınlarımız Ayşe Çavuş'a, Halime Çavuş'a, Asker Sahibi'ye, Melek Hanım'a, Tayyar Rahime'ye, Kara Fatma'ya ve Gördes Makbule'ye bin selam olsun.
Tüylerim diken diken oldu vallahi ya.
Daha önce Çanakkale'de, Conkbayırı'nda, Kemal yerinde ve daha sonra Adana'da, Maraş'ta, Sakarya'da, Urfa'da, Afyon'da, Antep'te ve İzmir'in dağlarında Mustafa Kemal'lere selam olsun. Selam olsun. Selam olsun. Selam olsun.
Aferin Pakize sana, aferin. Yazılacak bir Kemal Paşa. Süper. Herkese iyi seyirler. Tekrar Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun.
Şehitlerimize rahmet eylesin.